Merhabalar, ben Burak Şenbak. Kanalımdaki uzun eğitim videolarının yanında çeşitli konularda kısa videolarda yayınlayıp adeta sizlerle hap bilgiler paylaşıyorum. Bu videomuzun konu başlığı fotoğraflardan resim oluşturmak. Ressamlara saygım elbette çok büyük. Özellikle sabırlarına ve yaratıcılıklarına hayranım. Benim gibi sabırsız olanlar ve resme yeteneği olmayanlar için bu çalışmaların hiçbir zaman iyi bir resimle boy ölçemeyeceğini de not düşerek pratik bir çözüm paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu hap eğitimde otuz saniye gibi çok kısa bir sürede fotoğraflarımızı nasıl resme dönüştüreceğimizi göreceğiz. Bunu yaparken de Generative Fill yani üretken dolgu aracını kullanacağız. Bu araç bugün itibariyle Photoshop Beta'da yüklü. Kısa zamanda Photoshop'un kullandığımız versiyonuna da eklenecek. Photoshop Beta nasıl yüklenir, Generative Fill nasıl kullanılır, bu konularda bilginiz yoksa bu konuda hazırladığım videoya hem şu an sağ üst köşede açılan linkten hem de aşağıda açıklama kısmına koyduğum linkten ulaşabilirsiniz. Haydi şimdi Photoshop'a geçelim ve fotoğraflarımızı nasıl resme dönüştüreceğimizi görelim, hem de otuz saniyede. Ve Photoshop Beta'nın içindeyiz. Bu fotoğrafı çektik. Bunu biz bir resme dönüştürmek istiyoruz. Kontrol A ile tüm kadrajı seçtiğim zaman biliyorsunuz yukarıda Generative Fill çıkıyordu. Buraya tıkladığım zaman ve buraya Oil Painting yazıyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi üç tane seçenek bana çıkarttı. Bu seçeneklere şu sağ taraftan da ulaşabilirsiniz. Buradaki oklardan da. Bu ikinci. Bu da üçüncü seçenek. Üç seçenek de benim fotoğrafımın resim karşılığı bir versiyonu değil. Demek ki Kontrol A veya Mac için Command A ile seçerek bu emri vermemiz bizim için istediğimiz sonucu yaratmıyor. Şimdi size ben ufak bir ipucu veriyorum. Bunu alıp çöpe atıyorum, oluşturmuş olan bu katmanı. Şöyle bir şey yapacağım. Şu sol taraftaki araç çubuğunun siyah beyaz yani foreground background renklerin altında şurada küçük bir simge var. Bu Quick Mask Mode yani çabuk maskeleme modu. Buna tıklıyorum. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi background kırmızı oldu. Yani Quick Mask moda girdi. Ardından Edit düzenleye tıklıyorum. Ardından Fill doldura tıklıyorum. Burada Contents içerikte Color yani rengi seçiyorum. Sonra sizde bu şekilde çıkmayabilir. Hue için sıfır, saturasyon için sıfır, brightness için otuz değerini giriyorsunuz. Red, green ve blue yani kırmızı, yeşil ve maviler yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş yedi oluyor. Ya da burada yazan gördüğünüz gibi kartela numarası dört D, dört D, dört D'yi de girebilirsiniz. Buna OK diyorum. Buraya da OK diyorum.
Sonra tekrar Quick Mask'a basıp bunun görüntüsünü ortadan kaldırıyorum. Fakat bu seçim şu anda yapılmış durumda. Şimdi bakın, Generative Fill hiçbir şekilde Kontrol A, Command A demeden ya da lasso ile orayı burayı seçmeden aktif halde. Tıklıyorum ve Oil Painting yazıyorum yine. Enter'a bastım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ilk başta yaptığımızın tersine bizim fotoğrafımızın bir resim versiyonunu ortaya çıkarttı. Bu ilk seçenek. İkinci nasıl olmuş bakalım. Bu iki, bu da üç. Üçü sevmedim. Tekrar ikiye dönüyorum. Bu mu? Bu mu? Ben bunu seçtim. Şimdi versiyonumu seçtim. Tamam, burada bir sıkıntımız yok. Fakat biraz yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir tuvalin üzerine çizilmiş gibi bir etki yok. Bunu nasıl yaratabilirim? Yani bir anlamda bunu resme nasıl daha da yaklaştırabilirim? Soru bu. Bunun için şu anda burada görmüş olduğunuz gibi iki tane katman var. Eğer bu yaptığım seçimden memnunsam Layers panelinin, katmanlar panelinin en sağındaki hamburger ikonuna tıklayıp buradan Flatten Image görüntüyü düzleştirir seçip bunun üzerine birazdan bir texture doku atabilirim. Ama kararsızsam, birazdan bazı şeyleri değiştirebilirim diyorsam şöyle de yapabilirim. Windows için Control Shift Alt E, Mac için Command Shift Option E tuşuna basarak buradaki iki katmanın bir görünür versiyonunu yukarıya, ikisinin bir araya getirilmiş versiyonunu yukarıya kopyalamış oldum. Şimdi dikkat edin, Filter, filtreye giriyorum. Ardından buradan Filter Gallery'ye giriyorum, yani filtre galerisine. Karşıma çıkan seçeneklerden şu en alttaki Texture dokuyu seçiyorum. Texture'ın içindeki de Texturizer. Herhalde Türkçesi de dokulaştırıcı olacak. Birazcık zoom yapıyorum. Şöyle yapayım. Bu Texturizer'ı seçtiğim zaman şu sağ taraftaki seçim menülerinden Texturizer seçili olmalı. Texture tipi, doku tipi buradan Canvas seçili olmalı. Scaling, oranlama olabilir Türkçesi. yüzde yüz iyidir. Burada Relief diye bir şey var. Arkadaşlar, Relief'in iki ile dört arasında olması lazım. Bu sizin tuvalinizin dokusu. Şu anda ikideyim. Bakın bunu arttırayım hatta birazcık da görün.
Gördüğünüz gibi çok abartılı bir doku oluşuyor. O yüzden iki ile dört arasında olsun dedim. Şu an dörtte. Evet, bu biraz fazla bana. üçe indirdim. ikiye indireyim. iki hiç fena değil. Burada light ışığın yönünü seçiyoruz. Bizim fotoğrafımızda ışık sağ taraftan geliyordu. O yüzden burada yine right'ı seçip ardından burada OK'ye basıyoruz. Öncesi sonrası yapalım. Hatta birazcık daha da büyüteyim. Şu öncesi, şu sonrası. Tekrar küçültüyorum. Baktığımız zaman fotoğrafımız buydu. Buradan bu tabloya ulaşmış olduk. Şimdi bu yapmış olduğum buradaki Quick Mask'la maskeleme, işte dolgu, yukarıdan filtrenin altından texture eklemek gibi şeyleri ikinci örneğimizde ben size action yani eylem olarak kaydetmeyi göstereceğim. Böylece tek tıkla bu sonuca çok daha çabuk ve hızlı olarak ulaşacaksınız. İkinci örneğe geldim. Bu fotoğraftan biz ne yapmak istiyoruz? Resim yapmak istiyoruz. Ve söylediğim gibi size action yani eylem ile işi nasıl daha hızlandıracağımızı göreceğim. İki tane action yaratacağım. İki tane eylem. Bunun için Actions eylemler paneline giriyorum. Default Actions'ın altına artı tuşuna tıkladım. Açılan pencerede yüzde otuz dolgu diyorum. Record yani kaydet diyorum. Ve biraz önce yaptığım her şeyi tekrar yapıyorum. Quick Mask'a tıkladım. Kırmızılaştı. Edit, düzenle, fill, doldur. Buradan color rengi seç. sıfır sıfır otuz yetmiş yedi yetmiş yedi yetmiş yedi yaz. OK de. OK de. Quick Mask'ı kaldır. Ve buradaki yüzde otuz dolgu action yani eylemi bitti. O yüzden buradaki stop'a bas. Bunu da aşağı doğru oka basıp küçülteyim. Şimdi history'e geçiyorum. Yani geçmişe. İlk başa döndüm. Action'a geldim. Biraz önce oluşturduğum yüzde otuz dolguyu çalıştırmadan önce yukarıya dikkat edin. Buradaki Contextual Taskbar'da Select Object ve Remove Background gibi seçenekler var. Çünkü herhangi bir şey biz seçmedik. Fakat ben bu action'ı çalıştırdığım zaman şuradaki play oynat düğmesinden tıkladığım zaman gördüğünüz gibi Generative Fill çıktı. Tıkladım. Oil Painting yazdım.
Enter veya Generate'e tıkladım. İlk seçenek geldi. Bu ikinci seçenek. Bu da üçüncü seçenek. Hangisini seçtiğiniz önemli değil. Bunları beğenmezseniz burada tekrar Generate'e basıp burada üç tane daha seçenek görebilirsiniz. Hatta yapalım, bir daha Generate diyelim. Dördüncü seçenek. Beşinci seçenek. Altıncı seçenek. Ben sanırım beşi seçtim. Şu. Yine buna doku vereceğiz ya, biraz önce yaptığımız gibi. Sanki bir tuvalin üzerine gerçekten yapılmış gibi. Onun için de biliyorsunuz biraz önce filtreden bir şeyler yapmıştık. Ama ben onu da bir action olarak kaydetmek istiyorum ki işiniz daha çabuk görülsün. Bu yüzden katmanlar panelinde görüyorsunuz iki tane katmanımız var. Bunun görünür bir kopyasını yaratmak için biraz önce yaptığımız gibi Control, Shift, Alt, E tuşlarına bastım. Edirne'nin E'si. Şimdi şuradaki Actions eylemler panelindeki artı tuşuna basıyorum. Bunun ismi de Texture olsun. Sonradan unutmamak için isim veriyoruz. Record dedim. Yani kaydet. Filter, filtre. Ardından Filter Gallery'yi bulacağım. Şurada. Actions eylemler konusunda daha önce yaptığım videoda kanalımda var. Onun da linkini açıklamaya ayrıca ekliyorum. Texture'dayım. Texturizer'a tıkladım. Buradan Texture'ı seçtim. Texture tipi olarak buradan Canvas'ı seçtim. Scaling yüzde yüzde, Relief ikideydi biraz önce. Bunu birazcık arttırabilirim. üç yazacağım buraya. üç dedim. Burada ışık tepeden geliyor sanırım. Top diyeceğim o yüzden. Çünkü gölgenin yönüne bakıyorum. Ardından da OK tıklayacağım. Gördüğünüz gibi doku şu anda önüme geldi. Eylemle işim bitti. O yüzden burada stop dedim. Ve bunu aşağı doğru olan oka tıkladım ki daha az yer kapsasın diye. Eğer bu verdiğimiz doku, bu öncesiydi, bu sonrası fazla geliyorsa şuradaki opacity yani geçirgenlikten bunu azaltmamız, daha da azaltayım veya yine yüzde yüz değerine eski değerine getirmemiz mümkün. Şimdi ne yapacağım? Biraz geri çıkayım. Bu fotoğrafta bu yapay resim oldu. Buradan hamburgerden Flatten Image görüntüyü düzleştiri seçeceğim. Şimdi iki tane eylem yarattım ve bunların varlığıyla ben işimi daha hızlandırdım. Ama bakalım ne kadar sürede bütün işi bitirebiliyorum. Tekrar birinci örneğime döndüm ve burada oluşturduğum her şeyi çöpe atıyorum.
Ve bakalım eylemlerle bu işi ne kadar sürede bitireceğim? Yani bu fotoğrafı ne kadar sürede resme çevireceğim? Ve zaman tutmaya başlıyorum. Yalnız bu zamanın içine internete bağlantı hızı herkese değişebileceği için buluta bağlanıp da tabloya çevirmek, oil painting için verdiğim emir için geçen süreyi eklemiyorum. Çünkü herkesin hızı çok farklı. Başlıyorum şu anda. yüzde otuz dolgu. Play'e bastığım anda zaman başlıyor. Başladı. Generative Fill, Oil Painting, Enter. İlki geldi. İkinciye baktım. Üçüncüye baktım. İkinciyi beğendim. Şimdi Shift, Control, Alt, E'ye bastım. Şimdi Texture yarattığım bu action'ı çalıştırıyorum, eylemi. Ve bitti iş. Bakın. Dokuyu da yarattı. Ve ekranda da bütün bu prosesin oluşum süresini görüyorsunuz. Oldukça kısa bir süre. Bütün bunları yaparken sadece manzara fotoğrafları değil, portre fotoğraflarında da bu işe yarıyor mu diye düşündüm. O yüzden yüzde otuz dolgu eylemini çalıştırdım. İş bitti. Generative Fill'e geldim. Oil Painting. Bakalım, merak ediyorum. Enter dedim. İlk seçenek. İkinci seçenek. Üçüncü seçenek. Ben kendi adıma üçüncü seçeneği sevdim. Shift, Control, Alt, E. Ardından da Texture, Play. O da geldi. Evet, hakikaten bir doku eklemiş durumdayım. Ve iş bitti. Elbette ilk başta da söyledim. Ben resme çok saygılıyım. Özellikle ressamların sabrına ve yaratıcılığına. Bu işin kolay yöntemi. Benim kendi adıma itiraf etmem gerekirse hiçbir becerim yok resimle ilgili. Ama herhangi bir fotoğrafımı tablo olsaydı ben bunu nasıl yapardım dersem ve odamın duvarına asmak istersem açıkçası bu uygulama benim için harika bir uygulama. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kısa zamanda fotoğraflarımızdan resim yaratabiliyoruz. Bu eğitim videosunun sizler için faydalı olduğuna eminim. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle. Hoşça kalın. Bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Bu tür eğitim videolarını yayınlamaya devam etmem için kanalıma üye olmanızı, videoları beğenirseniz beğen tuşuna tıklamanızı rica ediyor. Videolar yayınlandığında hemen haberinizin olması için de çan simgesine tıklamanızı öneriyorum. Yorum bölümünde özellikle bilgi almak istediğiniz Photoshop eğitim konuları hakkında bilgi verirseniz, zaman içinde oluşacak taleplere göre planlama yapmama olanak sağlamış olursunuz. Harika fotoğraflarda görüşmek üzere. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle.